CANSUYU gönüllere dokundu. Cansuyu Derneği Tekirdağ İl Başkanlığı tarafından yapılan faaliyetler hakkında basın toplantısı gerçekleştirildi.
Direkt buradan da alıyoruz. Esnaflarımız sağ olsun. Cansuyu Derneği Tekirdağ temsilciliği olarak biz beş yıldır hizmet veriyoruz. Daha geçmişteki arkadaşlarımız da bu hizmeti devam ettirdiler. Lakin biz Murat Vakitçi olarak ve yönetimimizle beraber beş yıldır bu işi yürütmeye gayret ediyoruz. Şu anda altıncı yılın içerisindeyiz ve bu yıl buraya bir mağaza açtık. Az önce siz de mağazamızı gezdiniz, gördünüz. Bu mağazamızın adı İyilik Mağazası. Bu mağazamızda sıfır etiketli ürünlerimiz var ve burada para geçmiyor bu mağazamızda. İhtiyaç sahiplerini tespit ettiğimiz muhtarlarımız, okul müdürlerimiz, imamlarımız, kaymakamlık muhtesinde, diğer S T K'larla yine paslaşarak bir liste oluşturuyoruz. Bu listede arkadaşlarımızı, ihtiyaç sahiplerini buraya davet ediyoruz ve aşağıdaki o görmüş olduğunuz mağazamızdan alışveriş yapıyorlar. Yani üzerlerine ne oluyorsa, hangi numara, hangi beden, hangi renk, ne hoşlarına gidiyorsa onları alıyorlar. Yani bir mağazaya gittiğindeki kalitede alışveriş yapıyorlar. Biz poşetliyoruz ve kendilerini buradan uğurluyoruz. Böylece biz bunları poşetleyip daha önce dağıtma yönüne gidilmişti. Fakat daha sonraki çalışmada bu şekilde bir mağaza olmasına karar verdik. Şu anda Türkiye çapında on sekiz tane böyle mağazamız var Cansuyu Derneği'nin. Allah nasip ederse seksen bir ilde de böyle, bu şekilde mağaza olacak. Ürünleri nereden tedarik ediyoruz? Ürünler sponsorlarımız sağ olsunlar kendi ürettikleri markalı ürünlerini sezon sonunda bize bağışlıyorlar. Biz de onları ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz. Hepsi gördüğünüz kaliteli ürünler. Hepsi sıfır malzeme, etiketli sezon ürünleri. Şimdi bahar sezonuna geçiyoruz. Allah nasip ederse önümüzdeki hafta üç yüz koli daha malzememiz gelecek ve bu malzemeleri de yine biz sayımla envanterini çıkaracağız ve ihtiyaç sahiplerinin ihtiyacını görmeleri için sunacağız. Şimdi bu malzemeler bize Cansuyu Derneğimize teslim ediliyor. Biz bunların sayımını, envanterini yapıyoruz ve bunu bize bağışlayan kişiye diyoruz ki siz bize bunları bu kadar malzeme teslim ettiniz. Daha sonra da aynı şahsa dağıttık, bitti. Dosyalarımız var. O dosyalarımızdaki kişilerin bilgilerini saklı kalmak kaydıyla kendisine şu kadar kişiye bu kadar malzeme dağıttık diye söylüyoruz. Ee, şu ana kadar beş bin kişiye yirmi sekiz bin parça ürün vermişiz ee, bu mağazamızdan. Ee, bu şekilde bir çalışmamız devam ediyor. Tabii sadece mağaza değil. Burada e, ihtiyaç sahiplerimize yine gıda kolilerimiz oluyor. Onun dışında işte evi yanan veya acil ihtiyacı olan, tedavi gören vatandaşlarımıza sağlık e, çalışmalarında ortopedik malzeme, tekerlekli sandalye gibi takviyelerimiz, desteklerimiz de oluyor. E, bu şekilde çalışmamız devam ediyor. Ayrıca yirmi beş ayrı projede derneğimizin çalışmaları var. E, su kuyusu, yurt dışı su kuyusu, e, kurban faaliyetleri, gıda faaliyetleri, e, kalıcı eserler, sağlık hizmetleri, katarak ameliyatı, sünnet operasyonları ve düğün operasyonu paketleri gibi çalışmalar oluyor. Bu çalışmalar çerçevesinde bizim de katkılarımız oluyor. Şu ana kadar Tekirdağ olarak on bir su kuyusu açtırdık.
E, Tekirdağ Cansuyu olarak ve yirmi sekiz tane tekerlekli sandalye teslim ettik. Bunlardan dört tanesi akülü. Ee, onun dışında e, kurban faaliyetlerine geçen sene yedi bin e, hisse buradan kurban e, Tekirdağ genelinden bağışlanmış oldu. E, çalışmalarımız bu minvalde devam ediyor. E, genel merkezin dış ülkelerde bulunan yetimler, Gazze gibi, Arakan gibi, oradaki yetimlerle alakalı da e, Tekirdağ'ın altmış sekiz tane bakmış olduğu, ilgilenmiş olduğu e, yetim var. Toplamda sekiz bin yetimimiz var havuzumuzda. E, Tekirdağ genelinde de iki yüz tane yetimimiz var bizim ilgilendiğimiz. Bu aileler, yetimlerimizin hem maddi ihtiyaçlarını karşılıyoruz, giyim mağazamızda giyimlerini karşılıyoruz. Ailelerine de ayrıca katkı yapıyoruz. Yani çocukların kendine harçlık verdiğimiz gibi ailelerine de yine katkı yapıyoruz. Bunları nasıl tespit ediyoruz? Yine bir yetim havuzu var. O havuzdan e, aile e, tespiti yapılıyor. Ondan sonra belli bir yaşa kadar bu arkadaşlarla ilgileniyoruz. Daha sonra da burs bağlanıyor zaten e, lise ve üniversite hayatında. O şekilde devam ediyor. Şu anda iki bin sekiz yüz lira olarak bir burs veriliyor liselere, üniversitelere beş bin altı yüz. Böyle bir çalışma, çalışmalarımız devam ediyor. Tamamen güvene dayalı ve gönüllü. Şu anda arkamızda görmüş olduğumuz kadromuzun hepsi gönüllü. Daha bu kadar daha insanımız var. Allah razı olsun. Ha dediğimiz zaman bu işte kıyafetleri, diğer kolilerini veya ailelerin tespitinde çalışmalarda koşuyorlar, geliyorlar. Vakitlerinden, zamanlarından, işte işlerinden vakit bize bir zaman ayırarak bu çalışmaları yürütüyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Gönüllerimize teşekkür ediyorum.